Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi kırmızı bir alanın içerisindeyim arkadaşlar ve bu alandan başka hiçbir yere gidemiyorum. Bunun içinde mahsur kaldık ve gördüğünüz gibi etrafımız tamamen bariyerlerle çevrili ve bu kırmızı alanın içinde hayatta kalmaya çalışacağız. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde hemen başlayalım arkadaşlar ve alanımız zaten çok kısıtlı ve bu alanın dışına hiçbir zaman çıkamayacağız. Sadece aşağıya doğru bu alanın içinde ineceğiz ve zombilerle savaşacağız, eşyalar toplamaya başlayacağız. Evet, alanda tarlayı bile yapmak için yukarıya doğru belki çıkıp toprak yapabiliriz. Alanımız sadece bu kadarla kısıtlı arkadaşlar. Şimdi ağacımızı alalım. Fidan düşerse çok iyi. Bakayım bir. Aha, bir tane fidan düştü. İki tane fidan. Şimdi şunları bir çevirelim hemen hiç durmadan. Şöyle bir tane çalışma masası. Evet, şuraya şöyle çalışma masasını koyalım. Alanımızdan yer gitmesin arkadaşlar. Bir tane kazma. Şimdi şuraya ağacı bir tane dikelim. Bu ağaç tekrar büyürse işimize yarar. Biz şuradan taş toplamak için aşağıya doğru inmeye başlıyorum. Alanımız sınırlı olduğu için mecburen şimdi şurayı kapatırsak bakayım buradan aşağı inebiliyor muyuz? Aynen, zombilerin sesi de zaten geliyor. Evet, tarla yapmak için de yukarı kata doğru belki merdiven sistemi yapmaya başlarız. Zombilerin sesi geliyor ve alanımızın içindeyse eğer o zombilerle savaşacağız. Aynen, şu taşları bir toplamaya bir başlayalım. Aynı zamanda fırın yapalım. Aynı zamanda da en sonda end'e ulaşmak için de alanımızı geliştirmeye devam ediyorum. Çok iyi. Zombiler galiba bizim alanımız içinde değil arkadaşlar. Dışarıdan geliyor ses. Ay, olamaz, bizim buradaymış. Siz burada ne yapıyorsunuz ha? Şimdi buradan alanın dışına çıkamıyoruz. Şuradan bir merdiven sistemi yapacağız. Şu spawner'ı bir tanesini kırabiliyoruz. Aynen, kıramıyoruz. Şimdi gidip bir tane kılıç yapalım, gelelim. Çalışma masasını nereye koyduk biz? Ağaçtan görünmüyor ki. Evet, burada. Şimdi bir tane kılıç yapacağız. Çok iyi. Kılıcımız artık var. Bir tane de kazma yapacağız arkadaşlar. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde kazma. Taştan bir kazma. Ve şu andan itibaren artık çok iyi. Balta yapmıyorum. Fırın yapacağız. Bir aşağı inelim, şu zombileri bir yok edip öyle gelelim. Zombiler gelin buraya. İlk katımıza geldik. Şimdi şunu kırabiliriz artık. Şunu da kıralım. Olamaz, önüne geçiyor. Bir dakika. Oo, içeride bayağı zombi doğmuş. Ah be, spawner'ı kırmamızı engelliyorlar. Üzerine çıkıyorlar. Şunu bir kırarsak doğamazlar. Evet, artık spawner'ları kırıldı. Şuradan bir tane de merdiven yaptığımız anda. Çekilin buradan bakayım.
Evet, şuraya bir tane daha koyabilir miyiz? Gidin buradan. Şimdi bunların hepsini bir temizleyelim arkadaşlar artık. Aşağıya inmek için bir tanesi gitti. Sen de git. Evet, şuraya da bir tane daha koyacağız. Oo, burası tertemiz oldu. Şimdi biz çalışma masasını bir tane buraya yapalım arkadaşlar. Bu kat çok iyi. Şuraya bir çalışma masası, iki tane de şöyle fırın yapalım. Fırın zaten alanımız çok kısıtlı olduğu için fırınları burada kullanmaya başlayabiliriz. Şuradan biz bir kömür alalım. Evet, kömürlerle yol yapmaya devam. Aha, kömür zaten bitiyormuş. İki sıraymış. Bir dakika alalım gitsin o zaman. Topla topla topla. Kömürleri hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Aha, kömürleri zaten direkt alabiliyoruz taşla. Çok iyi. yirmi tane kömür oldu bile. Evet, şimdi yarısını buna yarısını buna koyacağız. Gelenleri bununla pişiririz. sekiz tane gördüğünüz gibi çürük etimiz var. Yemek olarak bunları kullanabiliriz arkadaşlar. Su sesi de geliyor ama su galiba bizim alanımızdan bilmiyorum. Şuradan biz bir yol yapmaya bir başlayalım. Oo, iskelet mi geliyor? İskelet sesi geliyor. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde. Olamaz. Gidin buradan. Üzerimize taşımız var mı? Oo. Bunların spawner'ını bir kıralım. Aynen. Şurada bir tane daha var. Çaktırmadan bunu da kırabilir miyiz? Yetişmiyor şuradan. Olamaz. Tam kıracakken önüne geçiyorlar. Arkadaşlar demir var ve içeride iskeletler var. Şimdi şurayı kırarsak şu iskeletleri ok yersek canımız çok kötü gidiyor ve bunlar bize yukarıda saldırabiliyor. Aha, iskeletlerin birbirine saldırması çok iyi. Birbirlerinize saldırın ve yok edin. Biz şuradan bir merdiven sistemi daha yapalım. Evet, şu andan itibaren içerisi tertemiz oldu. Şunun arkasında bir tane daha iskelet varmış. Evet, gel buraya. Tamamdır, şimdi bitirdik. Oo, işimiz şimdi kolay. Aha. Muhteşem bir demir katı arkadaşlar ve şu andan itibaren artık bayağı güçlendik. Bu demirleri topladığımız anda kaç tane demir topladık? Şimdi bir tane kılıç, bir tane kazma yapsak aslında yeter. Bir dakika. Evet, buradan ilerlemek için şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Fırınlarımız, kömürlerimiz, her şeyimiz hazır. Şimdi şuraya bir tane bunu koyalım. Buraya da bunu. Şuraya da kömürler. Tamamdır, bunlar bir pişsin. İkişer tane zaten hemen hızlıca gelecek. Olamaz, etrafımız tamamen bariyer arkadaşlar ve kırmızı alanın içinde kaldık. Şimdi şuradan bir demir, bir tane demir buradan. Bir tane kılıç. Evet, kılıcımız hazır. Birer tane daha geldi. Bununla da bir tane kazma yapacağız. Yukarı bir çıkalım. Aslında balta yapsak da olur. Onlar pişene kadar biz bir şuradan alanımıza bir çıkalım arkadaşlar. Şu ağacı toplasak sandık yapacak malzememiz de var aslında. Şöyle bir tane sandık. Evet, şuraya bir tane sandık koyacağız.
Sandığın içine şu fidanı koyalım gitsin. Kemik tozumuz var. O iskeletlerden kemik geldi. Okumuz var. Topraklar burada dursun. Ağaç var. Çürük eti yiyeceğiz. Tamamdır. Şu taşı buraya koy gitsin, kazmayı. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar ağacımız bitti sandık yaptığımız için ve çubuk yapmamız gerekebilir. O yüzden şuradan biz bir balta yapalım tekrardan. Şu ağaçları bir toplayalım. Ağaç sıkıntımızı ortadan bir kaldıralım. Aşağı kata doğru ineceğiz. Oyunu bitirdiğimizde ende gidecek kadar güçlü olmamız lazım. Şimdi şuradan bir tane balta yapalım. Şunun üzerine koymayı başarırsak şuraya. Aynen, sandık burada. Şimdi şu malzemeleri bunun içine koyacağız. Çünkü arkadaşlar hızlı bir şekilde ağaç bir daha büyümeyebilirdi. Hepsi tamam. Şunu tekrar dikersek. O iki, bakın geri büyüdü. Çok iyi, bir daha alalım. Bu kadar hızlı büyüyorsa. O zaman şunu aldığımız anda tekrardan bir tane daha dikeceğiz. Evet, şimdi şunları çevir, elli bir tane oldu, artık gidebiliriz. Şu ikisini buraya koyalım. Aha, ağaç tekrar büyüdü. Tamamdır. Çok iyi. Bakın bütün malzemelerimizi yapmaya başladık ve alanın içinde arkadaşlar ilerlemeye devam ediyoruz. Biz yanlış geldik. Şurada demirler pişti. Bir tane burada, bir tane burada. Ne yapacağız? Kazma yapacağız. Bir tane de çubukla şöyle kendimize bir tane kazma. Artık biraz daha hızlı kırabiliriz. Demirimiz, tahtamız, her şeyimiz var. Gidiyorum, hazır mısınız? Şimdi şuradan yol yapmaya devam. Demirlerimizi topladık arkadaşlar ve yeni katta ilerlemeye devam ediyorum alanın içinde. Oo, zümrüt bulduk ve bir sürü lapis bulduk birazcık. Şimdi şuraya şöyle bir tane daha. Aha! Köylüler siz burada ne yaptınız ha? Şuradan köylü spawner'ını kıralım mı? Ama çekilin bakayım. Oo, su bulduk. Olamaz. Bir tane, iki tane su alalım. Arkadaşlar iki tane almaya gerek yok ki, bir tane alacağız. Yukarı tarafa bir tane tarla yapsak yeterli. Şuna baksanıza köylüler. Spawner'ını kıralım mı köylüleri? Bir tane tuzak kapısı yapalım bir dakika. Aynen şuradan iki tane şöyle. Evet. Tuzak kapısı yapacağız. Köylüler aşağıya gelemesin diye. Şuraya bir tane tuzak kapısı koyacağız arkadaşlar. Geçemesinler diye. Bakın biz buradan geçerken geçeceğiz. Köylüler geldiğinde buradan geçemeyecekler. Çok iyi. Şimdi biz şuradan bir ilerlemeye devam edelim. Köylü maalesef yanımıza gelmeye başladı ve on tane şu anda zümrütümüz oldu. Bunların mesleği yok. Aynen, meslek verirsek daha fazla eşya almaya başlayabiliriz. Spawnerlar da var. Aha, bir yere daha geldik ve şu anda şuraya koyacağız.
Olamaz zombiler. Oo, bir dakika. Arkadaşlar. Tohum bulduk galiba. Çiçekleri bulduk. Bir dakika, koyun spawner'ı bulduk. Bir dakika, şuradan arkadaşlar kendimize bir tane demirden makas yaparsak. Şöyle hızlı bir şekilde şunları bir alacağız. Kaç tane oldu? iki. üç tane oldu arkadaşlar. Şimdi şunun altına bir tane su koyarsak. Evet, şuraya toprağı tekrar koyacağız. Ama önce suyu bir koyalım. Çalışma masası buraya da bir tane yapalım. Yanımıza çünkü üç kat aşağıya indik. Tekrar yukarı çıkması gerçekten bayağı zor olabilir. Şuraya koyalım gitsin. Evet, şimdi şu çalışma masasından kendimize bir tane yatak yapmak istiyorum. Aynen, şu yatağımızı şöyle bir yapalım arkadaşlar. Yatağımızı hazır. Tarla yapalım bir tane. Meşale yapacak kömürler yukarıda kaldı, olamaz. Koyunlar burayı bozabilir. Tarla büyür mü acaba? Işık yok ki bura. Burası çok karanlık. Bakın dikemiyoruz bile. Olamaz. Kömür katından meşale getirmemiz gerekiyor. Acıkmaya başladık. Şuradan hızlı bir şekilde bir kömür toplayalım. Meşale yapalım. İçerisi gerçekten çok karanlık arkadaşlar ve karanlıkta hiçbir şey göremeyiz. Evet, şöyle hızlıca şunları bir toplayalım. Alanın içinden bir türlü kurtulamadık. Bakın on üç tane şöyle yaparsak. Aynen dört tane. Kömürler yanımızda kalsın. Şurada zaten fırın var. Fırınları yanımızda götürelim mi? Taşımız zaten var, tamamdır. Kömür o zaman birazcık alalım. Aynen, tekrar yukarı çıkmak zorunda bir kalmayalım. Evet, bunlar büyümeye devam ederken biz de şuradan çaktırmadan aşağı kata doğru gidiyorum. Koyunlar çekilin buradan. Oo, biz bir dakika tarlayla neden uğraşıyoruz ki? Yemek sıkıntısını kurtarmanın yöntemini buldum. Et toplayacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde et toplayacağız, tamamdır. Git buradan. Kaç tane et oldu? on tane et oldu. Şimdi bir tane çalışma masasından şöyle fırın yapacağız. Olamaz. Gerçekten şu anda iyi yaptık arkadaşlar ve şunları pişirdiğimiz anda tamamdır. Bunu almaya geri geleceğiz. O zamana kadar biz şuradan şöyle hızlı bir şekilde bir inelim bakalım. Ve şu anda muhteşem şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Olamaz Creeper. Bizim yayımız yok ki. Ah be, Creeper'lar işimizi zorlaştırabilir. Patlarsa elmasların hepsi gidebilir. Şu spawner'ı çaktırmadan kıramıyor muyuz? Patlayacak. Arkadaşlar bunlar doğmadan dört tane oldular. Durmadan doğuyorlar. Ah be, şu spawner'ı bunları patlatmadan nasıl kırabiliriz?
üç taneler. Bir türlü işleri bitmiyor. Olamaz. Kaç tane kılıç vuracağız? Aha, bir tanesinin işi bitti. Bir tanesi daha bitti. Kır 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 kır. Olamaz, patlama sana. Tam birini yok etmeden diğeri geliyor. Evet, kırmızı alanın içinde Creeper'ı yok etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ah be, birini yok ettiğimiz an meşale koyarsak bu iş tamamdır. Doğmaz artık. Meşale koymayı unuttuk. Evet. Git buradan. Bir tane vuruşu kaldı. Aynen, şimdi kırabiliriz. Tamamdır. Sonunda arkadaşlar hallettik ve şimdi hızlı bir şekilde burayı tertemiz yaptık. Yünümüz bayağı oldu. Yemeklerimiz zaten pişti. Biz şuradan bir elmas toplayalım. Çalışma masasına çıkmışken yemeğimizi alırız ve aynı zamanda full set oluruz. End'e gitmek için kırmızı alanda arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem şekilde bayağı gelişmeye başladık. Topla topla topla. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet, yirmi tane oldu bile. Kaç tane daha toplasak? otuz tane toplasak yeter mi acaba? Bütün her şeyimizi elmastan bir yapalım. Artık creeper patlasa bile bize bir şey yapamaz. Zaten hiç zırhımız olmadığı için canımız çok hızlı gidiyordu arkadaşlar. Elmastan bir tane göğüslük, bir tane kask yapalım şöyle, ayakkabı yapalım. Bir tane çubuğumuz kaldı mı? Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar ağaçlar rahat toplamak için iki tane şöyle bir balta, bir tane kazma, bir tane kılıç yapalım. Çok iyi oldu. Şimdi kılıcımız hazır, kazmamız hazır. Baltayı aldık. Evet, şu zırhları bir giyinirsek gücümüz iyice artmaya başladı. Alanın dışına çıkamıyoruz ama alanın içinde hayatta kalıp oyunu bitirebileceğiz. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar alanın içine ağaç yetiştirmemiz gerekiyor. O yüzden şunları çevireceğiz. Birazcık şöyle hızlı bir şekilde merdiven yapacağız. Yatağımızı buraya koyacağız. Evet, şurada çalışma masası var. Çalışma masasını buradan alalım. Aynen, çalışma masasını da yan tarafımıza koyalım. Aynen, yatağımız hazır. Üzerimizde toprağımız var mı diye bakıyorum. Şuradan iki tane toprak şöyle alırsak. Aynen, topraklarımızı aldık. Şuradan ağaç yetiştirme yeri yapmak istiyorum. Şöyle bir ve iki. Tam bu ortası bizim ağaç yetiştirme yerimiz olacak. Şurası. Bakayım bir ortası bura. Ağaç orada büyürken bizim yemeğimiz pişti. Yemekler alacağız. Şu sandığa şunları koyalım. Barutu koyalım arkadaşlar. Toprak bir tane arttı. Yünleri koyacağız. Şunu çevirelim. Evet, başka demir elmas üzerimizde duracak. Köylülerle ticaret yapacak sınırsız zümrütümüz var. Tamamdır. Şu ikisini de buraya koyarsak her şey tamam. Ağaç da büyüdü. Gidelim yemeğimizi alalım ve yeni yerlere ele geçirmeye gidelim. Yatağımızı da koyduk. Tarlamız zaten büyüdü. Şuraya birazcık meşale koyarsak koyunlar bir doğmaya başlasın. Evet, meşale koyunca koyunlar doğuyor arkadaşlar. Koyunlar doğacak. Biz de üzerimizde on bir tane var. Şöyle bir dikelim.
Meşaleyi de şuraya koyarsak aslında olur şöyle. Şunu alırsak geri meşale işi yapıyor mu? Deneyelim bakalım. Aynen, tamamdır. Koyun sen ne yaptın ha? Oo, aşağıdan tekrar zombi sesleri olamaz. Oyunumuz bitti. Şuna baksanıza. Hızlıca ilerleyebiliriz ve şu anda arkadaşlar galiba end'e doğru gidiyoruz. Oyunumuz tamam bitti. Elmasları bulduk ve başka hiçbir maden bulamıyoruz ama ses... Lav buldum bir tane. Şuraya bir tane şöyle koyalım. Sandık mı gördüm ben? Aha, sandık var. Siz burada ne yaptınız ha? Çok iyi arkadaşlar. Şunu bir kır. Oo, sınırsız altın ve piglin bulduk. Şunları bir yok edelim. Arkadaşlar. Şuradan bir altın üzerimize alalım bakalım. Bir tane kendimize çalışma masası yapabilir miyiz? Bir tane çalışma masası yapacağız. Evet, üzerimizde altın zırh varken bunlar bize saldırıyor muydu? Aynen, şöyle koyarsak bir tane altından mesela göğüslük ve kask yaparsak. Şu ikisini çıkartıp bunu giyinirsek bize saldırıyorlar mı? Aha. Bunlar dönüşüyor geri. Oo, sınırsız lav bulduk. Bir dakika, şuradaki lavı bir kapatırsak kovamız var. Aynen. Bir tanesi dönüşsün. Sana altın veriyorum. Ticaret yapsanıza. Ah be, bunlar dönüşmekten bizle ticaret yapamıyor. Ama sınırsız altınımız var. Bana saldırmasana. Kır şunun spawnlarını. Ticaret yapmıyorsa o zaman biz de kendi portalımızı kendimiz açarız. Bunlarla ticaret yapmaya gidebiliriz. Altın sınırsız. Altınımız sınırsız ve lav da sınırsız. İlerliyorum. Oo, altın sınırsız ama ne bulduk? Şuna baksanıza. Ah be, bunu kırması gerçekten bayağı zor. Oo, End'e geldik ve Enderman var orada. Bir dakika, şunları biz bir fırın yapıp pişirmeye bir başlarsak hiç yoktan birazcık gücümüz artabilir. Şuraya zaten biz bir çalışma masası yaptık. Bir tane de arkadaşlar şöyle bir fırın yapalım. İki tane fırın yapalım. Evet, iki tane fırın yapmamız hiçbir işe yaramayacak. Çünkü lav bir tane. Evet, şunla otuz tane. Bunlar pişmeye başlasın. Evet, bir tanesi pişti bile. Biz bunlarla uğraşana kadar biz bir tane de şuraya arkadaşlar yanımızda şöyle demirci masası. Tamamdır, onlar pişerken biz bir şu Enderman'lerden inci toplamaya bir başlayalım. Enderman'ler gelin buraya. Şimdi şuraya biz bir yol yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Enderman'lerden gerçekten toplamaya başlarsak. Enderman gördüğünüz gibi var arkadaşlar ve Enderman'ler bize bir şey yapar mı? Çok güçlüler. Enderman'ler bize bir şey yapabilirmiş. Kaç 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 kaç. Aha. Enderman'lerden kurtulmanın yöntemini buldum. Bizim buraya saldıramıyorlar. Evet, şimdi bir tane yemek yemek zorundayız. Enderman'ler çok güçlü vuruyor. Spawnerlarını kırmıyorum.
Aynen, bir tane vuracağız. Bizim yanımıza çıkamıyorlar. Biz de burada rahatlıkla yok edebiliyoruz. Evet, git buradan. Şimdi inci kaç tane oldu? Bir tane. O kadar Enderman yok ediyoruz. Sadece bir tane. Buraya sığmadıkları için gelemiyorlar. Biz de onları rahatlıkla yok edebiliyoruz. Olamaz. Enderman ilk defa ışınlandı. Nereye gitti? Aha, bir tane sandık var ve sandığın içi blaze çubuğu kaynıyor. Oo, şuna bir tane vuralım. Evet, şimdi şöyle hızlı bir şekilde Enderman'leri yok edeceğiz. Zaten Nether'lar yukarıda pişiyor arkadaşlar. Biz şunu yaparsak, bir tanesini şöyle çevirirsek bir tane oldu. İnci düşmüyor. Aynen, hepsini yapacağız. Spawner'ı kıracağız. Portal açacağız ve buradan kaçacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde kırmızı karenin içinde mahsur kaldık arkadaşlar ve mahsur kaldığımız alanın içinden dışarı çıkmadan ilerlemeye devam ediyoruz ve önümüze çıkan bütün engel ve tuzaklardan kurtularak End'i kendimize kurmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Enderman'ler sürekli önümüzde doğuyor ve biz de incileri biriktirip bu portalı açıp oyunu bitireceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.